Herkese yeniden selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir tane daha fidget toy yapacağız. Ee, sizinle ilk başta gereken malzemeler. Bir adet e, buzdolabı poşeti, bir adet de sulu boya gerekiyor. Bir de su gerekiyor. Hemen başlayalım. İlk başta e, bunu böyle koparmak gerekiyor. Ben büyük boy aldım. Büyük boy bir tane poşet aldım. Hemen bunu su doldurup geliyorum hemen arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi e, doldurdum. İsterseniz siz boyayla yapabilirsiniz ama ben boyasız yapacağım. Şimdi bunun ağzını böyle bağlıyoruz. Bence çift düğüm atın. Ama yine de kendiniz bilirsiniz. Ben çift düğüm atacağım çünkü. Ve fidget toyumuz artık hazır. Gördüğünüz gibi çok güzel oldu bence. Ama böyle ateş gibi şeyleri lütfen uzak tutun, yoksa patlayabilir. Yanında ataç varmış. Çok güzel oldu. Battle squishy gibi bir şey bu. Ne kadar sıkarsam sıkayım patlamıyor. Çok güzel. Ama arkadaşlar e, illa kaliteli bir şey almanıza gerek yok. Mesela ben bu buzdolabı poşetini iki buçuk liraya aldım fidget toylarım için. Ondan dolayı çok pahalı bir şey almanıza gerek yok. Her neyse arkadaşlar, hepinizi çok seviyorum. Görüşürüz.